Evet arkadaşlar, şu an yük treni geliyor.
Tren geliyor, yük treni geliyor. Sesini duyduk ve geldik buraya.
Şu an yaklaşıyor.
Her gerçek yük treni görüyoruz karşımızda.
Aynen arkadaşlar, normalde biz bu kadar yük treni görmüyorduk yaz tatilinde. Ve şu an çok rastladık.
İnşallah kırmızı değildir, mavi, beyazdır.
İnşallah D otuz üç bindir. Şöyle bir el sallayalım.
Kaç param var?
D otuz üç bin işte bu.
A D otuz üç.
Yolculuklar!
İyi yolculuklar! Gel mavi! Nasıl? Aa, ana şey geliyor.
Şu anlık duruyor.
Arkadaşlar bu elini mavi, maviye göndermiş.
Ha değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Şu ana kadar arkadaşım değmeye çalışıyor.
Değil mi?
Evet, diyemiyorum artık.
Hı.
Tam ucunda kalıyor.
Ucu ucuna.
Arkadaşlar baksanıza maviye bırakmış.
Şu anlık
Şu an değebilirim galiba.
Değil mi?
Bir dakika. Şuraya çıkıp değebilirim.
şu anlık duruyor.
Aa.
Durdu.
Evet, duyduruyor.
Arkadaşlar duruyor bu.
Değil mi? Oo.
Tam ucu ucuna.
Ucu ucuna. Niye duruyor?
Evet, durdu.
Niye durmasın? Ha, neden duruyor? Sebebi ne?
Evet arkadaşlar, daha da yük treni gitmedi. Ve şu an tren geldi. Denizli treni.
Son beş, evet, beş yüz, beş yüz. Evet.
Şu anlık gitmedi. Şu an yanında Miraç var.
Arkadaşlar baksanıza. Bu ne?
Kalkıyor.
Arkadaşlar şey şey gidecek.
Kalkıyor. Kalkıyor şu an yolcu treni. Yük treni birazdan gider.
Arkadaşlar yolcu treni kaç saattir burada bekliyor.
Yo, beklemiyor.
Beklemesini bekledik.
Ee, iki dakika bekliyor. Yük treni çok bekliyor. Şu an yolcu treni kalktı.
Y T C'de de gidiyor şu an.
M T on beş bin Denizli treni gidiyor.
M T beş bin beş yüz. Evet.
on beş bin.
Keşke M T beş bin beş yüz gelse ama neydi bu, bu tren bu bu bunun bu neydi ya?
M T, M T beş bin beş yüz acayip eski tren.
Bu bu bununki neydi hatırlamıyorum.
M T on beş bin.
Yani M T on beş bin geldi ama.
Evet.
M T on beş bin gidiyor bence.
Hep hep öyle ki. Evet arkadaşlar, şu an kalkıyor. Şu an kalkıyor yük treni.
Yine Miraç var yanımda.
Arkadaşlar sonunda gidiyor.
Evet.
Ya iki ya da üç dakikada bekliyor buradan.
Ee, bir yirmi dakika bekliyor. otuz dakika. otuz dakikaya da kırk dakika bekledi burada. Ve gidiyor.
Konteyner. O, o sorun vardı yani arkadaşlar. Kon, konteynerlardan var. Kömür varmış.
Evet bu arada bakın bazı yerlerde böyle kömür, başka e, öteki taşınan yüklerden dökülen kömürler falan vardı.
Ben
Bakın orada kömür vardı.
kömür var. Bu arada da var.
Bazı yerlerde kömür var. Demek bunlar hep kömür taşı, taşı, taşıyor. Bunların içinde herhalde kömür var. Çünkü üstü kapalı. Ama ne alaka ben de anlamadım ama neden üstü kapalı? Herhalde dökülmesin diye. Hızlanmaya başladı. Bakalım arkasında yük treni var mı? Bence yok çünkü de otuz üç bin çekiyor. Hızlanmaya başladı. Evet. Ve ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hadi bay bay.
Bay bay.